Pazarlamacılar her şeyi mahveder diye bir ifade duymuştum birkaç sene önce. O zamanlar anlamamıştım. Şimdi anlamaya başladım. Aslında doğru bir ifade. Neden? Şimdi hatırlayın, yani on beş yirmi senedir internet dünyasında yaşıyoruz. Herkes oradan birbiriyle iletişim halinde. Yakınımız, uzağımız, iş hayatı, özel hayatı derken internetsiz yaşayamaz olduk. iki binlerin başını hatırlayın. Özellikle iş dünyasında hepimiz e-posta üzerinden iletişim kuruyorduk. beş bin, on binlik bir e-mail listemiz varsa mail gönderdiğimiz zaman en az yüzde seksen, yüzde doksana kadar mailler açılıyordu. Yani open rate dediğimiz yüzde çok yüksekti. Ondan sonra tıklama, ondan sonra dönüşüm, e, oranları da yani bugüne kadar çok daha yüksekti. Ondan sonra ne oldu? O yüzde gitgide düşmeye başladı. Neden? Çünkü pazarlamacı olarak biz o alanı mahvettik. Yani limon gibi sıka sıka sonuna kadar kullandık, attık. Şu anda e-posta pazarlaması o zamanlar kadar etkili değil. Neden? Çünkü sosyal medya çıktı. YouTube çıktı. Yoksa YouTube, sosyal medya öncesi hepimiz e-posta üzerinden iletişim kuruyorduk. Hatta iş yerine geldiğimiz zaman oturur oturmaz hemen e-postalarımıza bakıyorduk. Spam mıdır, kurumsal mesaj mıdır? Tek tek okurduk. Sanki orada çok önemli bir şey varmış gibi. Şu anda ise mailimize bakmıyoruz bile. Boğaz manzaralı beş yüz bin liralık ev var diye bir reklam gördüğümüz zaman inanmıyoruz. Siliyoruz, listeden çıkıyoruz, kapatıyoruz. Ama eskiden hatırlayın, en ufak bir indirim gelir mi, en ufak bir fırsat gelir mi diye maillerimizi tek tek okurduk. Çünkü millet oradaydı, başka da bir aracımız yoktu. E-posta üzerinden tanıştıktan sonra o zaman Yahoo ya da Hotmail Messenger'e geçiyorduk, o kadardı. Daha da ileriye gidemiyorduk. Ondan sonra YouTube, Facebook, Google bunlar gelişmeye başladı. E-posta pazarlaması etkisini bitirdikten sonra hepimiz sosyal medya pazarlamasına geçtik. Yani content marketing ya da Google Banner ya da Google Ads, oralara geçtik. İlk başta oralarda çok iyi sonuçlar veriyordu. Yani şu sekiz on senesine kadar Google'ı hatırlayın. Yani siz Google'da reklam veriyorsanız çok güvenilir gözüküyordunuz. Sosyal medyada reklamınız varsa, insanların önüne çıkıyorsanız güvenilir, iyi şirket gibi gözüküyorsunuz. Ama şu anda onu da herkes yapar oldu. Yani targeting ya da işte Google'da anahtar kelimelere reklam vermeyi, Facebook'ta dark post olarak Facebook Ads, Facebook reklamlarını kullanmasını artık herkes öğrendi. Oralar da artık kalabalıklaşmaya başladı ve etkisi gitgide düşmeye başladı. Sosyal medya ve Google reklamlarının etkisi düşüyor. Bundan sonra ne yapalım diyorsanız, bundan sonra tek şey artık hikaye arkadaşlar. Hikaye anlatmak. Kim hikayesini iyi anlatırsa o kazanır. Targeting, YouTube, Google, Facebook, e-posta, bunlar herkes yapıyor. Kimisi iyi yapıyor, kimisi kötü yapıyor ama etkisi gitgide düşüyor. Ama mesajını iyi oluşturup hikayesini de iyi şekilde anlatabilen varsa günün sonunda kazanan o oluyor. Şimdilik hikaye kısmını pazarlamacılar mahvedemedi. Çünkü bunu çok az insan yapıyor. Siz yapmıyorsanız bunu bir an önce yapmaya başlayın.